Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar iki kat iksir challenge'ında 12 yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ordu bu şekilde, zaten bu orduyu biliyorsunuzdur. Challenge'da çok fazla denk geliyorsunuz ve dünya genelinde sıralamada çok fazla kullanılan bir ordu arkadaşlar. 9 yaptık şu an, 3 tane galibiyet lazım. Sadece 3 tane galibiyet lazım. İçinden bir şey çıkacağından değil de işte isteyen arkadaşlar 12 olsun diye uğraşıyorum. İnşallah 12 yapabiliriz. Al Capone Age geldi arkadaşlar karşımıza. Bundan önceki challenge'da ilk yaptığımda deneme için, yani bıraktığımda o üç zaten onu deneme için yapmıştım arkadaşlar. Öyle hani ne var ne yok diye girmiştim. Golemle başlamak çok mantıklı değil. Abi çarpmadı niye? Aa, internet.
Fuck you, I hate.
İnternetçim böyle yapıyorsun. Vallahi bizi üzüyorsun ya. Arkadaşlar vallahi kayıt öncesinde 9 tane galibiyet aldım. Hiç sıkıntı yoktu. Şu an ayıp ediyorsun internet. Hah tamam, düzeldi. Çok güzel. Kuleye gitme. Kulede patla. Kulede patla. Kulede patla diyecektim ki kulede patlayamadı. Neyse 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 neyse. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Güzeliz, hoşuz. Arkadakine vuruyor, öndekine vurmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çarpmamız mevcut. De ne oldu ya? Şşş. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Adam 1300 yapmış orayı. Yuh. <laughs> Abi yuh ya. Arkadakini de aldık, tamam. Biz de iyi gidiyoruz şimdi. Şimdilik iyi gidiyoruz. O orayı alacak, ben burayı alacağım vesaire vesaire diye gidecek arkadaşlar. Ama o daha çok hasar verdi şu an ya. Bir sakin olalım. Bir sakin olalım da internet neden böyle oldu ya? Bugün sabahtan beri oynuyorum arkadaşlar. Vallahi bir tane sıkıntı olmadı. Bilerek mi yapıyorsun? Anlamadım gitti ya. Gitti mi o tomruk? Da ona mı gitti? Ona gitti, evet. Neyse tamam. Tamam. Yalnız oyundan atarsam vallahi söverim ya. <laughs> Vallahi söverim. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. İnternetimiz kastıra kastıra gidiyor. Çok güzel aldık orayı. O da sağ taraf aldı ama. Çok güzel. Şu internet ifadesi hepimizin sinirini bozdu şu an biliyorum ama benim de aşırı sinirim bozdu arkadaşlar. Yapacak gerçekten hiçbir şey yok. Tomruk düşecek misin artık? Polis mi çağırayım? Abi şaka yapmıyorsun değil mi ya? Are you kidding me? 84 kaldı zaten, orayı Tomrukla falan alacak da. Aha, ana kulenin canını kes. Ama ana kuleye git bize ilk başta. Çarpma yanlış attım. Çarpma yanlış attım. Çarpma yanlış attım. Abi çok sinir bozucu değil mi ya? Gel bir abi, bir şey konuşacağız. Gel bir şey konuşacağız. Sen al orayı. Yıldırım. Yıldırım.
Tamam, güzel. Hoş, güzel. İnternet beyciğim bak böyle yapıyorsun, vallahi bizi üzüyorsun ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Komik ya. Adam kuleye vurur mu bak şimdi neler yapıyor ya. Ama o bizi tutmaz sanırsam. Vallahi helal olsun dayı ya. Sıkıntı yok kardeş, sen rahat ol. Sen buraya gel. Şu işaret bir gitse de gözümüzün önünü görsek ya. Çarp. Tamam. Çok güzel. Çok aldık aldık. Kıvranma kıvranma, aldık. Ama adam bizi zorladı. İnternet bizi zorladı daha çok arkadaşlar. Harbiden internet bizi zorladı. Vallahi çok sinir bozucu bir maç değil miydi ya? Allah Allah. Tam 10 galibiyet olmuşum internet. Çok eski takipçilerden izleyen arkadaşlar bilir. Eskiden internetimiz çok kötüydü arkadaşlar. Yani internet hala aynı aslında. İnternet tarayıcısında değişiklik yok arkadaşlar. Aynı internet tarayıcısı. Fakat adamlar bir anda tarayıcıyı, yani tarayıcı diyorum pardon, internet firması arkadaşlar. Fakat bir anda internetimiz normal şeklinde döndü arkadaşlar. Normal hani insan gibi kullanılabilir şekilde döndü kendi kendine. Şu anda hiçbir şey yapmadan yine aynı kendi kendine saçmaladı. Olay o yani. Başka hiçbir şey değil. <coughs> Ama 12 galibiyeti alacağız. 2 galibiyetimiz kaldı arkadaşlar. Karşımızdaki de büyük ihtimalle golemci. Güzel. Güzel ama elimize şey gelmedi ya. Heh, geldi şimdi. Şunu atalım ilk başta arkadaşlar. Çünkü cehennem ejder... Değişik. Şuraya gel abi. Şuraya gel. Şuraya gel abi. Patlar mısın? Patlar mısın? Kulede patlar mısın? Kulede patlar mısın? Adam lav tazı çıktı zababaya. Onu öldür be. Onu öldür be. Tamam. Gel buraya. Tamam, çok güzel. Vurdu mu? Evet, ben de vurdum ama ben de vurdum. Ben bayağı vurdum hatta.
Şşş. Korkutma beni aman. <laughs> Aman. Ya şunu bir yıldırım diyeyim ben şöyle. Şunu bir şöyle atalım. O orayı aldı, ben burayı aldım arkadaşlar. Şimdi kim kimin ne yapacak? Daha önemlisi şu. Sol tarafa neler yapacağız? Hani bu maç birazcık sıkıntı geçecek gibi duruyor. Bakalım. 3 taca gelecek mi acaba ya? Gelir mi 3 taca? Ne dersiniz? Tamam, şu an iyiyiz arkadaşlar. Geliyor lan, ilginç. Abi! Dayıcım. Sen çok yanlış yaptın. 3 taş diyerek çok yanlış yaptın be. Valla. Çok yanlış yaptın. De bizim golü ne yaptı oraya? Abi!
Gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal.
11. 11. <laughs> İnternet takılması olsa da bir şey olsa da 11 yaptık. Rakibimiz iyi oynadı. 3 tacı düşünmeseydi bizi çok zorlardı. Fakat 3 taç kendi kaşındı. Açıkçası kendi kaşındı. Yani şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bir galibiyet ihtiyacımız var. 3 tane mağlup olma hakkımız var. İlk iki maçta internetimiz bize yamuk. Aslında ikinci maçta internet sıkıntı olmadı. Tamam, orada sıkıntı olacak. Bol şans dedi. Teşekkürler, bol şans. Sal işte oğlum. Şurada acaba keşke şöyle yazsa bak. Üstümüze 11 falan yazsa da adam belki ona göre insafa gelir, bırakır maçı ya. Tamam, çok güzel. Şu an iyi gidiyoruz. İyi ki iyi. Hayır. Çok güzel. Vuramadı. Sağ tarafa da vuruyor bizim ejder.
Tamam, çok güzel. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Buna cehennem kulesi vardır ama ya. Ne yapıyor lan bu manyak? <clears throat> Top mu varmış? Of, gömdük be. Ya abi saçıldı ya. Saçılmasa bizde ha. Vallahi bizde, billahi bizde saçılmasa. Adamlar saçıldı ya. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Tomruk öyle atılmaz, böyle atılır. Ama onu niye görmedi o? Önden gitme be canımın içi. Var kuleye. Güzel. Nice. Güzel güzel güzel. Şu an iyiyiz. Tamam. Harikulade. Değişik. Tamam. <clears throat> Ucu ucuna alabiliriz. Ucu ucuna kaybedebiliriz. Her şey olabilir arkadaşlar. Adam bizi önde savunuyor ya. Böyle bir şey yok. Yıldırımını mecbur kullandıralım hadi. Ama arkada 4 birim var. Ve GG ve 12 galibiyet. 12 galibiyet arkadaşlar. Kaybetmeden 12 galibiyet. Baştaki internet olayından gerçekten özür dilerim arkadaşlar ama tamamen benim iradem dışındaydı. Zaten son iki maçta düzeldik. İlk maçımız çok sıkıntılı geçti ama onun dışındaki maçlarımız gerçekten çok iyiydi. Şu an 12 galibiyet aldık. İnşallah bir tane efsanevi verirsin. Vermesine canı sağ olsun. 2000 altın ve 100 katlık bir sandık arkadaşlar. Bakalım, bismillah diyelim. Altın, iskeletler. Bakalım düşünceniz nelerdir acaba arkadaşlar, gelir mi? Felaket kulesi. Pekka. Ya.
Abi ya <laughs> mızraklı goblin. Ulan bir öncekine destansı kart veriyorsun, heyecanlandırıyorsun. Son kart efsanevi sandım. Neyse arkadaşlar, 12 galibiyet aldık. Gayet zevkliydi, gayet güzeldi. İnternet bizi birazcık trolledi ama onun dışında gerçekten harika bir bölümdü. Gerçekten güzel savaşlar yaptık. 12'de 12 arkadaşlar. Hiç kaybetme. 12'de 12 yaptık. Turnuva olaylarına bakacak olursak 12-9-3 bu klasik mücadeleyi saymıyoruz arkadaşlar. 3 iksirde 3 tane maç yaptık ve arkadaşlar 12 galibiyet elde ettik bu etkinlikten. 12 galibiyet aldık arkadaşlar, çok şükür. İnşallah bir sonraki etkinliklerinde de Supercell'in 12 galibiyet alırız arkadaşlar. Video güzel bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.